Evet arkadaşlar, bugün paleo video yapmayacağız. Bugün kanallara bakacağız. Paleo kanallarına. Evet, bu gördüğünüz gibi Tanis ya da T H A N E S. Bir tane üç videosu var paleo profili ama iki videosu İngilizce'de. İngilizce'de ya da Türkçe olmadığını bilmiyorum. Ama bir tane İngilizce part şeyi var. Şimdi de daha'ya geçiyoruz. Daha iki yüz elli bir abone bir paleo kanalı. Bir sürü dinozorlarla ha, böyle şey yapıyor. Ve hep bir sürü kanallar arkadaş. Ve benimki de dahil. Ve bu kanal önemli bilgiler bulunduruyor. Mesela Lythronax'la ilgili Albertosaurus aslında Gorgosaurus olduğu ya da Gorgosaurus Albertosaurus olduğu ve çok iyi tarih öncesi videolar yapıyor. Şimdi ben sırada bir iyi çeken yani paleo videosu bu. Çok abonesi yok. Yok. Çok da izlenmiyor. Birkaç şey için. Birisi hiç izlemiyorsunuz. Hoş. Hoş ikisi hiç duygulanmıyorsunuz ve bu orada emek veriyorlar. Emek. Ve M P'yi destekliyor ve diğer kanalları da. Ama bir tane arkadaş ve eş şeyi olduğu var. Böyle rakibi. O da Verdemer. İşte bu. Çok iyi YouTuber olabilir ama bazen benden çalıyor videolarını. Ama neyse. Artık onunla arkadaşız. İyi videolar yapıyor. Haftanın dinozorları var. Onu se onun haftanın dinozorlarını çok seviyorum. Çok iyi bir kanal. Ve teorileri açıklıyor. Bayağı iyi bir kanal. Dersiniz ama daha da iyi kanallar var. Onları da geçelim. Ve Verdemer aslında Discord sunucusu var. Benim de var. Daha atamıyorum galiba Discord'u. Özür dilerim. Şimdi de M P. Ben bunu destekliyorum. Bayağı iyi video yapıyor.
Ve galiba benden daha çok izlenen var ama çoğu kişi ona abone olmuyor. Ama onu izleyin, abone olun, beni de izleyin ve abone olun. Ve bu, bu da çok emek veriyor videolarına benim gibi. Yani bu Paleo kanalları bayağı emek veriyor ama siz böyle YouTuber olsaydınız düşünmüyorsunuz. Evet, bu da telefondu ama artık teknoloji nedeni bilmiyorum ama çok iyi bir kanal. Godzilla bunu bıraktı Paleo o profili için. Bayağı Jurassic Park serisi şey yapıyor. Ve e, ikinci seri, ikinci bölümünde gelecek bu, bu videonun. Şimdi Godzilla. Godzilla en iyi paleo video yapan YouTuber. Ve bayağı iyi video yapıyor. Ve ikinci kanalı var. O da Zord Hort iki. Godzilla iki ve bayağı ha, müzik yapıyorlar. Ve bay bay. Sonra bu videonun.